Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Değerli izleyicilerim, herkes bugün Müslüman olduğunu iddia eden insanların çoğunda, yani iman konusunu sorduğumuzda, imanı nasıl diye sorduğumuzda, ben müminim, imanlı bir insanım diye hemen öyle bir iddiaya, o iddiayı ifade etmek, o iddiayı delillendirmeye çalışırlar. Lakin birkaç hususu ele alıp bu hususlara göre herkes kendine bir puan verebilir. İmanın ölçüsünü, imanın ayarını rahatlıkla ortaya koyabilir. Eğer ki bir iman bir kişiyi, bizleri kişiselleştirelim. Bir iman ki bizi sabahleyin o sıcacık yatağımızdan kaldırıp namaza götürmüyorsa, camiye götürmüyorsa, o iman acaba kişiyi, şahsı, o imanlı olduğunu iddia kişiyi nasıl ki cennete götürebilir? Eğer ki bir iman kişiyi cuma vaktinde veyahut da herhangi bir namaz vaktinde esnaf kardeşimizin dükkanını kapattıramayacak kadar güçlü değilse şayet, o iman acaba o kişiye cehennem kapılarını nasıl kapattırabilir? Eğer ki bir iman göz sahibinin gözlerini haram bakışlardan, nazarlardan ve göz zinasından koruyamıyorsa şayet, aynı o göz, o iman aynı o gözü cennete Allahu Teala'nın cemaline nasıl nazar ettirebilecektir? Eğer ki bir iman kızlarımıza, bacılarımıza, şu anda sokakta, çarşıda açık gezen kızlarımıza tesettürü giydiremiyorsa şayet, açık ve bol ve geniş elbiseleri giydiremiyorsa şayet, o iman yarın cennete o ablalarımıza, o bacılarımıza, o kardeşlerimize ipekten cennetteki ipek ve zümrüt elbiselerini nasıl giydirebilecektir? Eğer ki bir iman cuma vaktinde veyahut da herhangi bir namaz zamanında kişiyi ticaretim ve namazım arasında bir seçim yapmam gerekiyorsa şayet, benim Allahu Teala'nın emrini ifa etmem gerekir, seçmem gerekir demesi gerekirken eğer o iman ona onu söyletilemiyorsa şayet, ki o zaman mahşerde cennetle cehennem arasında seçim yapmakta da o imanın o kişiye cenneti seçtirebilmesi de mümkün değildir. Eğer ki bir iman cuma vaktinde imam kardeşimiz hutbede cuma vaazını 3-5 dakika fazla uzattı diye bir o iman sahibi kişi O iman ona onu sabrettiremiyorsa, o vaaza, o sohbete 3-5 dakika uzattı diye püfleniyorsa şayet o iman sahibi kişi, o iman sahibini yarın mahşerde acaba o mahşerin o zor, sıkıntılı ve yani insanın dayanılacak gücünün ötesinde bir mekanda bir anda ona nasıl sabrı öğretilebilir? Bu çok önemli bir husustur. Kimilerimiz dizilerini saatlerce izleyebiliyorlar. Hatta bazıları futbol maçlarını o kadar ki 90 dakikadır. Hatta bazı fanatikler bunun uzatmalara, daha da ötesine gitmesini yani can o gönülden arzuluyorlar. Lakin iş sohbete, muhabbete, dini sohbetlere, cuma sohbetlerine geldiğinde neredeyse bu kardeşlerimizin canlarında içeri patlayacak gibi oluyor. Sanki onları bir yere hapsetmişsin ve bir an önce camiden çıkmak için hocanın sohbetini bitirmesi için dua ediyorlar. Evet, bir iman sahibi bir kişi, o iman, o kişi düğünlerde, haram işlenen düğünlerde, kadın ve erkeklerin karışık olduğu bir düğünde, o iman sahibi kişi, yani o iman o adamı, o kişiyi ve o bayanı haram, yani dokunulması, temas etmesi haram olan kişilerle bir arada oynamayı, halay çekmeyi engelleyemiyorsa şayet, o iman kıyamette veyahut cennette sahabelerle, peygamberlerle birlikte onlarla el ele kol kola oynamayı nasıl ona nasip ettirebilecek? Bu tür hususlar değerli arkadaşlar çok önemlidir. Bir insan imanının derecesini puanlamak istiyorsa şayet bu saydığımız kısa örneklere de bakarak kendine bir puan verebilir. İman görecelidir. Yani kişiden kişiye göre değişir. Bir mekanda 10 kişi varsa <clears throat> her 10 kişinin imanı da muhakkak kimisinin artı, kimisinin eksi, kimisinin puanları yüksektir. Ona göre herkes kendi elini başını elinin arasına koyup imanını rahatlıkla derecelendirebilir. Cenab-ı Allah bizleri hakiki imanı elde eden ve bu saydığımız hususlarda aşırı şekilde dikkatli olan mümin kullarından eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.